Orman Genel Müdürlüğü ekiplerimiz orman içinde ya da orman dışı olup olmadığına bakmaksızın bu yangınların tamamına müdahil oldu. Bu yangınlarımıza Cumhuriyet tarihimizin en büyük kara ve hava filosuyla deneyimli yirmi beş bin orman kahramanı kardeşimizle müdahil olduk. Bunlarla mücadele ettik. Hava araçlarımız göreve başladıktan sonra, yani yaz başından bu yana on altı bin otuz beş sorti yaptılar ve sadece havadan elli iki bin ton su atıldı. Yaklaşık üç binin, üç bin yangından, biraz önce söylemiştim üç bin kırk dört diye, altı yüz yirmi dördü sadece son bir haftada çıktı. Yani neredeyse beşte biri son bir haftada çıktı.